Hepinize merhaba. Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun EYT ile ilgili yaptığı 4 tane maddeli açıklamasını yorumlamaya çalışacağım. Birinci maddede dedi ki şu an var olan mevzuatımıza göre ve hangi kurumdan emekli oluyorsanız o kurumun emeklilik şartlarına göre sadece yaşı kaldırıyoruz dedi. Birinci madde bu. Yani prim gün sayısı ve sigortalılık süresini tamamlayanlar yaşı beklemeden EYT kapsamında emekli olacaklar dedi. Eğer ilk sigorta girişleri 9 Eylül 99 öncesi ise ya da borçlanmalarla 9 Eylül 99 öncesine gelebiliyorsanız Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun yaptığı açıklamada birinci maddeden yararlanıp EYT'li olabiliyorsunuz. En basit haliyle eğer ilk girişiniz 9 Eylül 99 öncesi ise ya da borçlanmalarla 9 Eylül 99 öncesine gelebiliyorsanız SSK'da ilk giriş tarihinizde kaç gün prim günü istiyorsa, ne kadar sigortalılık süresi istiyorsa bu ikisini tamamladığınızda emeklilik için EYT'den yararlanıp emeklilik dilekçesi verebileceksiniz. Bağkur ve emekli sandığında kadınlar 7200 gün, erkekler 9000 günü tamamlıyorlarsa ve ilk girişleri 9 Eylül 99 öncesi ise ya da borçlanmalarla 9 Eylül 99 öncesine sigortalılıklarını öne alabiliyorlarsa yaşı beklemeden emekli olacaklar. Herkes kendi mevzuatında kaç gün sigorta prim süresi istiyorsa o sigorta prim gün sayısını tamamlaması gerekiyor. İkinci madde, eğer çalıştığınız kurumdan emeklilik dilekçesi vererek ayrılacaksanız 10 gün içerisinde tekrar aynı kurumda başlamanız şartıyla, aynı firmada başlamanız şartıyla sosyal güvenlik destek priminde %5'lik indirime gidiliyor. Biliyorsunuz emekli olduktan sonra çalışanlar için işveren %5 daha fazla prim ödüyordu SGDP'li çalıştığında. Bunun hazineden karşılanacağını açıkladılar. Artık emekliyle çalışan, normal çalışan arasındaki sosyal güvenlik destek primli çalışan arasındaki sigorta prim maliyeti kalktı. Yani emekli olsanız dahi aynı firmada devam ediyorsanız SGDP'yi sizin yerinize hazine, işveren yerine hazine karşılayacak. %5'lik indirimden yararlanacaklar. Üçüncü konu taşeronlar ile ilgiliydi. Biliyorsunuz emeklilik şartlarını taşıyan taşeronlar zorunlu olarak emekliliğe sevk ediliyordu. Bu da kaldırıldı. Yani emeklilik için dilekçe vermeden taşeron işçiler zorunlu olarak EYT kapsamındasınız deyip emekliliğe zorunlu olarak sevk edilmeyecekler. Dördüncü madde olarak da Sigortalılık süresinin borçlanmalarla geriye götürülebileceğini Muhammed Emin Akbaşoğlu açıklamış oldu. Kısa, yalın, basit bir EYT yasası getiriyoruz. Yeni bir mağduriyet yaratmıyoruz, geniş kapsamlı olacak diye de bir açıklamada bulundu. Bazı konulara değinmedi. Bunlardan birisi kısmi emeklilik şartlarını taşıyanların emekli olup olamayacakları ile ilgili bir açıklama ne yazık ki gelmedi. EYT ile ilgili yapılan açıklama bu. Yürürlüğe girdiği tarihten itibaren, resmi gazetede yayınlandığı tarihten itibaren EYT'liler başvuruda bulunabilecekler. 8 Eylül 99 sonrası girişi olanların mağduriyeti hala daha devam ediyor. Onlar için emeklilik yaş ve prim gün şartları ne yazık ki oldukça aradaki fark açık. 17-18 yıl daha geç emekli olmak zorunda kalacaklar. Teşekkür ediyorum.